Bu Thor'un kudretli balyozu gibi burnunu sallaya sallaya gelen arkadaşın adı Sayga antilobu. İlk başta montaj gibi görünse de hayır, orijinal bir koca buruna sahip bir baba yiğit. Yediği ve içtiği her şeye ilk önce burnunu sokan bu antilopların burun boyutları yaşlarına göre değişiklik göstermektedir. Bazılarınki Karadenizli hemşerilerimiz, bazılarınki orijinal Güneydoğulu hemşerilerimizinki gibi ebat ve biçimleri değişiklik göstermektedir. Ama bazılarınki de yaşlı amcalarımızın ölmüş büllüğü gibi sağa sola sallanmaktan başka bir işe yaramamaktadır. Sayga antilopları Tataristan, Rusya, Kazakistan ve Moğolistan bölgelerinde yaşarlar. Saygaların bu koca burnu soğuk havalarda havayı ısıtıp ciğerlerinin zedelenmesini önlüyor ve toz moz ne varsa hepsini filtreleyip dışarı atıyor. Ama çiftleşme dönemi gelince de dişiler her türde olduğu gibi kiminki büyükse ona daha çok ilgi duyuyorlar. Bu burnu pipisinden büyük arkadaşlarımızın burun vergisi yüzünden nesli tükenmeyle karşı karşıya. Bir sayga atasözü der ki, ne kadar büyükse o kadar iyi.